Bugün Instagram'da bir story attım. Hashtag tamamen dürüst diye. Bu story'nin amacı tamamen dürüst bir şekilde size kendimi anlatabileceğim bir video yapmaktı. Yani o da bu video oluyor. Genel olarak benim videolarımı zaten bilirsiniz. Ciddiyet çok fazla yoktur. Bu videonun konsepti tamamen ciddiyet. Bu videoda tamamen sizin sorduğunuz önemli sorulara karşı dürüst olacağım. Oğuzhan Uğur'la yaptığımız videoda bana böyle bir fikir önermişti. Benim de çok hoşuma gitti. Ben de yapayım dedim. YouTube'daki en saçma şey yorumlardır bana göre. Her zaman söylüyorum, ağzı olan konuşuyor. Seni kimse tanımıyor. Sen gerçek hayatta Mert Aydın'sın veya Ali Yücel'sin. Sallıyorum şu anda. İnternet ortamına geçtiğinde kendine istediğin kişiliği verebilirsin. Crazy Boy 66 ve istediğin şekilde yorum yapabilirsin. Fakat genelde insanlar bu özgürlüğü sürekli kötü amaçla kullanıyor. Kilosu fazla olan bir kızın videosunu izliyor ve Crazy Boy 66 seni gidi şişman pislik hayvan yazabiliyor yoruma. Fakat bunun sonuçlarını düşünmüyor. Böylece ne oluyor? Bu videoyu çeken kız bazen bunalıma girebiliyor. O kadar çok duyarsız olduk ki bu konulara, isteyen istediğini saydırabiliyor. Ben bunu kaldırabiliyorum. Bu benim için sorun değil. Fakat psikoloji bunun için yeterli olmayan bir insan sizin kötü yorumlarınız sayesinde tamamen çökebiliyor. Aylık 100 milyonun üstünde insana videomu izletebiliyorum. Bu kadar çok baskıyı kaldırmak zor bir iş. Duyarsız olmayın insanlara karşı. Sırf komik olduğunu düşündüğünüz için insanları kırmayın. Kendimden bahsetmiyorum. Ben bunlara alışığım. Duyarlı olun lütfen. Film yapmaya başladığımız için çok fazla kötü eleştiriye maruz kalıyorum ben genel olarak. Salak salak film yapıyorsunuz. Fenomenlerden film mi olur? Türk sinemasını kirletiyorsunuz. Sen de film yapacaksan artık dünyanın Tabii bu yorumların gerçekten yapıcı olanlarını ciddiye alıyorum ama o kadar çok yorum geliyor ki yanlış şekilde insanın psikolojisi bir süreden sonra kaldırmıyor. Sanırım bu videoyu çekme amacım da bu. Kendimi anlatmak. Yani videoyu sonuna kadar izlerseniz beni daha iyi anlayabileceksiniz. Sizden soru istedim. Tek tek başlayalım. Yaptığın bu film senin için gerçekten güzel mi? Videonun amacı tamamen dürüst olmak. O yüzden size gerçekten güzel olup olmadığını açıklayacağım. Bu film bir aile değil, aile arasında değil veya bu yol arkadaşım değil, kolpaçina değil. Çünkü bu film bir YouTuber filmi. Evet, çoğunuza bu saçma geliyor. Bir YouTuber film yapabilir mi? Siz fenomensiniz diye film yapmak zorunda mısınız? Neden yapmayalım? Konusu ne olursa olsun. Bu film yapmamızın zararı ne olabilir ki? Senin yüzünden çoluk çocuk sinemayı işgal edecek. Etsin. Belki senin gitmediğin Türk filmlerine desteği o çoluk çocuk dediğin insanlar verebilir. Bu filmin senaryosunu iki kişi yazdı. Birincisi benim, hikayesini ben verdim. Kısaca konusu toplumdan dışlanmış, hiç arkadaşı olmayan, dış görünüşü yüzünden psikolojisi bozulmuş ve yalnızlığa terk edilmiş bir gencin hayat hikayesini anlatıyor. Tahmin ediyorsunuz ki o genç benim. Tabi siz her zaman Enes Batur halimi gördünüz. Eğlenceli şakalar makalar, kafa atıyorum kameraya falan, hep bunu gördünüz. Fakat bundan öncesini bilmiyorsunuz. Ben 6 yıl önce kimdim ki? Gerçekten ben 6 yıl önce sizce neydim? Böyle enerjik şeyler yapabilecek bir insan mıydım? Hayır değildim. 6 yıl önce hiç arkadaşı olmayan yalnız bir gençtim. Bütün yüzümde sivilceler vardı. Bu benim o kadar çok psikolojimi bozmuştu ki arkadaşım olsun diye gerçekten yalvaracak durumdaydım. Bundan kimsenin haberi de yoktu ki şu ana kadar.
Yüzüme fondöten sürüyordum çünkü çok fazla sivilcem vardı. Bazılarınız çıkıp diyecektir: "Bana ne a**ına koyayım senin sivilcelerinden." Filmimizin konusu bu gencin hayal ederse ve çabalarsa neler başarabileceği. Filmi aslında kendim için yapmadım. Bu filmin temel konusu benim gibi olan gençlere ilham vermek. Evet, bu filmin senaryosu böyle olmayacaktı ki ben böyle yaptım. Eski senaryosunda yapımcım bana şu senaryoyla geldi. Bir tane kasap olacak, her yerde YouTuber olacak, absürt absürt komediler, şakalar. Sonra o onu ısıracak, şunu yiyecek, senin bir babaannen olacak, babaannen hastalanacak, sonra sen babaanneni hayatta tutmak için video çekeceksin. Sonra babaannen ölümden dönecek falan. Böyle size hiçbir şey katmayacak bir film olacaktı bu. Fakat ben size bir şeyler katacak bir film yapmak için bu hikayeyi yazdım. Bu videonun film reklamı olmasını istemiyorum. O yüzden hızlıca geçeceğim. Toplumdan dışlanmış olan bu gencin hayallerin peşinden koşmasını ve sonuçlarını anlatıyor. Tabi bu kadar da değil. Elde ettiği bu şan ve şöhretin getirdiği duygular ile körelmeye başlıyor. Ve filmin sonuna doğru karakter oluyor. Evet, filmimizin konusu bu. Sönük bir genç dünya yıldızı olursa ne olur? Yarınki sınav, fizik sınavı, matematik sınavı veya sene sonunki sınav veya üniversite sınavı veya KPSS falan, bunlar sizin hayat amacınız olmasın. Ki filmde de bunu anlatıyoruz. Size gösterilen yolu değil de kendi yolunuzu çizerseniz hayatta çok daha mutlu olacaksınız. Bunu anlatıyor. Filmin montajı daha tamamlanmadı. Eğer film gerçekten güzel olmazsa bittikten sonra size söz veriyorum, filme gitmenizi istemem. Sen amık veletlerini eğlendir, ancak küfret. O salak. Yani bana bunlarla gelmeyin lütfen. Gerçekten güzel bir şeyler yapmaya çalıştım. Boş bir insan olmayın. Hayatta bir şeyler yapın ve bu yaptıklarınız hakkında konuşabilin. Teaser'da neden bu kadar çok egoistsin? Hani biz arabadan iniyorum. Herkes enes, enes kırmızı yolda yavaş veya havalı havalı yürüyüp bitiriyorum ve teaser'ımız bu. Teaser yanlış olmuş. Ben kendimi öven bir ego filmi yapmışım gibi gözüküyor burada. Ama acaba öyle mi? Filmin adını unutmayın. Hayal mi, gerçek mi? Acaba bu izlediğiniz teaser bir hayal miydi yoksa bir gerçek mi? Diğer bir sorumuz, seni takip eden kitlenin çocuk olduğu söyleniyor. Bu konuda ne düşünüyorsun? Neden çocukça davranışlar yapıyorsun? Ben hem oyun videoları çeken, hem challenge videoları çeken, hem şaka videoları çeken, ne istersem çekebilen bir kanalım ve çoğunlukla oyun videoları çektiğim için genç kitle beni çok fazla takip ediyor ve ben de onları çok fazla seviyorum. Fakat bunun dışında 5 milyon 500 bin abonenin 5 milyon 500 binde çocuk olma ihtimali sizce nedir ki? Burada şunu da vurgulamak istemiyorum. Beni çocuklar takip etmiyor, beni genç havalı insanlar takip ediyor. Bunu vurgulamak istemiyorum. Beni çocuklar da takip ediyor. Ama bunun yanında gençler de takip ediyor. Bunun yanında yetişkinler de takip ediyor. İnanıp inanmamak sizin kararınız. Yanda çıkan benim analitiklerim kaç yaş aralığını takip ettiği. Annesinin babasının hesabıyla giriş yapmıştır onlar diyebilirsiniz ki benim için fark etmez. Beni gençler de izleyebilir, çocuklar da izleyebilir. Sadece beni izleyip mutlu oluyorsa bu benim için yeterli. YouTube şuna bölünmeye başlıyor. Enes Batur mu izliyorsun ha? Amık veledi seni. Ben Berkcan Güven izliyorum. Ben havalı ve manyağım. Aa, gerçekten mi? Yani Berkcan çocuk çocuk hareketler yapmıyor mu? Anneannesinin yanında göbeğini açıp memelerini dokunarak dans ediyor değil mi? Gerçekten hiç çocukça bir hareket değil. Veya yeşil bir tayt giyip etrafta o diye hareketler yaparak dolaşarak hiç çocukça bir hareket yapmıyor ama onu gençler takip ediyor.
Yusuf diss şarkısı atışmamızda beni arayıp ha Enes lanet olası seni deyip 5 milyon izlenip benden 400 bin abone alınca onu çocuklar takip etmiş olmuyor. Burada Berkcan'a veya Yusuf'a laf atmıyorum. Burada sadece saçma bir algıya kapıldığınızı göstermek istiyorum. Şu algı yaratılmaya çalışıyor YouTuber'lar tarafından yani. Enes Batur izleyen çocuktur. İzleyicileriniz deyin ki bütün YouTuber'lar, madem çocukların sizi izlemesini istemiyorsanız, 15 yaş altındaki herkes beni izlemeyi bırakıp Enes Batur izlesin ve ben çocukları kanalımda istemiyorum. Ben yetişkin insanlar istiyorum. Bunu söyleyin videonuzda. Madem çocuklar takip etmiyor. Bakalım bunun riskini alabiliyor musunuz? Yani Enes Batur'u çocuklar izler, Enes abim, Enes abim diyebiliyorsunuz. Bunu da söyleyebilin bakalım. Yani bazen ciddi olmak lazım ve bu ciddi olduğum bir video. YouTuber'lardan örnek verdik. Şimdi birkaç Twitch'den örnek verelim. Siz Jahrein'i belki bir yıldır tanıyorsunuz. Belki birkaç aydır. Ben Jahrein'i 5 yıl önce YouTube'dan hatırlıyorum. Ve Minecraft videoları çekiyordu. Ben kaç yaşındaydım o zaman? Ben 14 veya 13 yaşındaydım. Yani sizin çocuk velet diyebileceğiniz bir yaştaydım. Ben 5 yıl önce Jahrein'i takip edebiliyorsam onu velet kitle mi takip etmiş oluyor? Yani anlatmak istediğimi anlayabiliyor musunuz?
Hayır, seni veletler takip ediyor salak şey.
Bu algı nereden yola çıkıyor bilmiyorum. Yani şu var. Sen çocuk çocuk hareketler yapıyorsun, o yüzden seni çocuklar takip ediyor. Jahrein'e örnek verdi. Jahrein de çocukça hareketler yapıyor.
Dayama döşeme, dayama döşeme.
Evet, bu konuyu burada bitirmek istiyorum. Burada her zaman beni sevenler için video üretmeye, onlara iyi davranmaya devam edeceğim. Ve burada ismini geçirdiğim YouTuber'lar olsun, Twitch'çiler olsun, onlara laf atmak için değil de örnek vermek için gösterdim. Bana karşı çoğu insan ön yargılı yaklaşıyor. Biriyle tanışmadan, gerçekten konuşmadan onun hakkında kimse hüküm veremez. Bu konu bu kadar. Diğer konumuza geçelim. Bak ne kadar çocukça bir hareket. <laughs> Toplum olarak çok merak ettiğimiz bir şey var. Öğrenirsek böyle Nirvana'ya ulaşacakmış gibi ne kadar para kazanıyorsun? Bu sadece YouTube için değil. Tabii YouTuber'lık daha ilgi çekici. Çok yapılmayan bir iş. Ya hemşirelik çok bilindik bir meslek. Avukatlık, doktorluk çok bilindik bir meslek. Ne kadar aldıkları belli ama YouTuber'lık bilinmiyor. Ve bilinmediği için de insanları merak ettiği için ne kadar kazandırdı. Bu gerçekten çok yanlış bir şey. Bu işse, bu paraysa, para bunu böyle kıvırırsa bu aradan guncik diye çıkar. Ben ne anlatıyorum? Bu işse, bu da paraysa, para bunu kapatırsa bu işten asla verim alamazsınız. O yüzden bir şey yapacaksanız sevdiğiniz için yapın. Ne kadar para kazandığımı söyleyecektim. Konu bir anda dağıldı. Evet, böyle konu dağıtmak çok iyi. Boş verin ne kadar kazandığımı. Gerçekten ne kadar kazandığımı boş verin. Yani bu hayatınızı değiştirecek mi? Değiştirmeyecek. O yüzden s**tirin. Enes Batur küfretti. Ne kadar kötü bir örnek. Ben insanlara örnek olmak zorunda değilim. Beni örnek olarak benimsemek zorunda değiller. Ama örnek oluyorum ve iyi örnek olmaya çalışıyorum. Arkadaşlarına sırt çevirmemek, sigara içmemek, alkol kullanmamak, sinirlerine hakim olmak gibi benim bir sürü hayat felsefem var ve ben bu kişiliğimi insanlara yansıtmaya çalışıyorum.
Diğer bir sorumuz. Videolarında çok küfür ettiğini söyleniyor. Yani bunu söyleyen bir insan boş bir yorum yapmıştır. Çünkü ben yaklaşık bir senedir veya ne kadar süre oldu bilmiyorum, videolarımda küfür etmemeye çalışıyorum. Ediyorsam da bunları sansürlüyorum. Ki bunu yapmak zorunda bile değilim. Dediğim gibi ben insanlara örnek olmak zorunda değilim. Ama ben örnek olmaya çalışıyorum. İnternette o kadar zararlı şey var ki. İnternetteki en zararlı şey benim küfür etmem olabilir mi? Ki ben bunu da yapmıyorum artık. O yüzden
Enes Batur küfür ediyormuş amına koyayım.
şeylerini bırakalım lütfen.
Ama sen küfür ediyorsun amına koyayım.
Yani böyle insanlar benim küfür ettiğimi söylüyor. Diss şarkısı zamanında en beğendiğin şarkı hangisi? YouTube beğen. Evet arkadaşlar, konuşmak istediğim konular bunlardı. Umarım beni anlamışsınızdır. Bu tamamen dürüst videolarını da sevdiyseniz, böyle ciddi videoları daha çok istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hayatta sevdiğiniz şeyi yapın ve kendiniz olun. Fakat bazı şeyler başarmak için de asla birilerini üzmeyin. Dostluk ve arkadaşlık her şeyden önemlidir.